Gezmeye çalışıyorum. Şimdi ben 2-3 sene önce bir spora başladık. Sağ olsun bir arkadaşımızın vesilesiyle koşmaya başladık. Koşuyorduk, işte bazı aktivitelere katılıyorduk ama koşmadaki hız veya sürekli hız yapmak beni çok ilgilendirmedi ve Frederick Gross'un Yürümenin Felsefesi diye kitabını okudum ve tevafukla bir arkadaş tavsiye etti. Ve o günden sonra da yürüme aktivitesini yapabilir miyim diye düşündüm. İstanbul'un bütün ilçelerini birbirine bağlayarak yürüdüm, 39 ilçeyi. Daha sonra yürüme artık bir felsefe oldu bende. Ben de kendi felsefemi yazayım diye Türkiye'yi 4 etapta yürüyebilir miyim diye düşündüm. Çalışmalarımı yaptım. Şu anda da birinci etabını yürümeye çalışıyorum. İşçi taşıyorsunuz yani.
Abi burası 41 ilden daha büyük.
Eyvallah. Onu konuştuk arkadaşlar.
200 bin nüfusu var.
Haritada baktığımda ülke Yalova'dan başlamak uygun geldi. Birinci ilim Yalova'ydı. Yalova'dan başladım. Sonra İzmit, Düzce, Sakarya veya Sakarya, Düzce, Bolu, Mengen'e geçtim. Oradan Karabük'e geçecektim ama yağmurlara yakalandım. Onun için bir daha epey bir geri döndüm. Oradan Zonguldak, Bartın, Karabük, Kastamonu. Oradan sahile indim. Sinop ve Samsun'dayım şu anda. Niyetim Artvin'e gitmek ama bakalım, sürem de biraz daralıyor birinci etap için. Allah izin verirse.
Kaç gündür yürüyorsunuz Necip Bey?
Yaklaşık olarak şu anda 16 gündür yürüyorum. Birçok ilginç anım oldu. Yani çünkü yolda insanların merakı iyi, güzel. Bir de çok ıssız yerlerden yürümeye çalışıyorum. Yani ıssız yerlerden kastım otobanların veya yolların geçmediği yan yollardan. Bu sefer de dağ köyleri veya bazı ilginç köylere rastlıyorum. Orada yaşadığım birkaç şey oldu. İlginç şeyler oldu.
Bir tanesini anlatabilir misiniz?
Ya ben şöyle diyebilirim mesela, Kastamonu'dan çıktıktan sonra suyum da azdı. Bir tarladan bir tanesi seslendi işte nereye gidiyorsun falan. Ben de işte yürüyorum, Sinop'a gideceğim. Su var mı dedim. O da var dedi. Sana geleyim tarif edeyim. Geldi. Sonra bir anda işte suyun yerini tarif ediyor. Ben de çok susamışım. Bir anda ya dedi biliyor musun dedi ben bir rüya gördüm 3-4 gün önce dedi. Hayırdır dedim. İşte çok büyük bir kalabalık görmüş. Kalabalığın içinde de bir tanesi var geliyormuş falan. Bu sefer başladı tarlaya oturdu ağlamaya başladı. Ben şaşırdım. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Hem susuzluk falan. Neyse teselli ettik. Bunun gibi ilginç.
Şöyle tabii haliyle çok tedirgin oluyorlar. Yola çıkıyorsun, teksin, bir de yürüyüş yapıyorsun. Bazı korkuları var ama bu noktada başta ailem, hanımım, çocuklarımın hepsi beni destekliyor. Kızım da bir an önce etabım bitip yanına gitmemi bekliyor ama annemin hayır duaları var. Bu noktada tam destekle yürüyorum. Dualarıyla da kazasız belasız bitireceğiz inşallah.